Maalesef bugün ee, üzücü bir olayla ilgili buradayız. Ee, biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamaya koyduğu iki bin on beş yılında bir meclis kararıyla Şarampol projesi başladı. Ee, burada yollarımız bu şekilde kapatıldı, tek tip evler yapıldı. Tabii o projenin kendi içerisindeki detayları, bununla ilgili referandum yapıldı falan filan. Fakat geldiğimiz noktada şu anda bölgenin tek yeşil alanı olan, çocuklarımızın okuldan çıktıktan sonra eğlendikleri, yaşlı insanlarımızın pazardan gelirken dinlendikleri, hem eğlence hem dinlence alıcı olan, ayrıca yöre halkı tarafından da sadece oksijen alınabilen şu anda tek yer olan bana göre. Çünkü maalesef başka bir parkımız falan da kalmadı.
Alternatifimiz yok.
Yok. Ve burayı şu anda Büyükşehir Belediyesi otopark yapıyor. Tabii bu zihniyeti anlamak mümkün değil. Neden mümkün değil? Bizim önce şunu belirteyim. Ben Giritliler Dernek Başkanıyım. Ancak Giritliler olarak ee, şeyle ilgili e, Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın e, Ümit Uysal'la dün bir görüşme yaptım. E, bizim Girit evini yüzde doksan dokuz olmak kaydıyla, kendi deyimiyle söylüyorum, Aydın Kanzan'ın karşısındaki Beş Şehitler Parkı'na taşıyacak. Ee, ve bunu da üç ay içerisinde yapacak. Biz üç ay için geçici bir yer bulacağız falan. Fakat sorun bu değil. Sorun burayı bir bütün olarak düşünmemiz lazım. Yani bu Girit evi bu işin detay kısmı bence. Girit evi yapılır yapılmaz, bir yer kiralanır kiralanmaz. Bu sorun çözülebilir. Ama buradaki mahalledeki insanların yeşil ihtiyacını gerçekten çözmek mümkün değil. Bir alternatif alan yok. Tek burada çocukların eğlendikleri, işte biraz önce bahsettiğim gibi yaşlıların dinlendikleri yerdi. Şimdi ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Menderes Türel'e sormak istiyorum. Bu işin teknik detaylarını bilemem. Ama mantığımla söylüyorum. Şuraya gittiğiniz zaman iki yüz metre ileride eski Şarampol Karakolu'nun e, yeri var. Burası bir kamusal alan. Acaba orası bu iş için kullanılamaz mıydı? Buranın kullanılması illaki şart mıydı? Yani otopark dediğiniz bugün bütün dünyada insanlar ciddi kamulaştırma bedelleri ödüyor. Ciddi para harcıyor cebinden ki çocuk alanı, park üreteyim diye. Ama Sayın Türel maalesef mevcut yeri alıp şu anda otopark yapıyor. Ve bunu benim mantığımın alması mümkün değil. Az önce meclis üyesi arkadaşımdan öğrendim. yüz yetmiş sekiz tane araç sığacakmış buraya. Yani bu katliam yüz yetmiş sekiz tane ağaç için mi? Bakın ben
Araba içinde.
kırk altı yaşındayım. Benim çocukluğumda şu evin bulunduğu yerde bisiklet kiralar sürerdik.
Evet, evet.
Tamam mı? Hepimizin çocukluğu, hepimizin büyük bir kısmı burada geçti. Ben her ne kadar karşı mahalleden olsam da fark etmez. Buraya gelip bisiklet kiralardık, gezerdik. Bu ağaçların birçoğu benden daha eski. Şimdi alıp bunu nasıl kıyacaksınız?
Ya güya ağaçlara dokunulmayacakmış, ağaçların arasından otopark yapılacakmış.
Ve maalesef
Bütün açık alan, hayır ben konuştum lütfen.
yok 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 sökülüyor, hepsi sökülüyor.
Bütün açık alandaki her şeyi birleştirip otopark yapılacakmış. Bu da kesinleşmiş, garantileşmiş. Ne kadar da kendimizi yırtsak da bu olacakmış.
Hanımefendi bir bitsin toplantı da sonra devam edebilirsiniz. Şimdi
Apartmanı, araba.